Nefes almak bayramdır mesela. Günün birinde soluksuz kalınca anlar insan. Görmenin nasıl bir bayram olduğunu karanlık öğretir. Sevmeninkini yalnızlık. Sızlamayan her organ, hele de burun direği bayramdır mesela. Bayramdır elden ayaktan düşmemek, zihinden önce bedeni kaybetmemek. Kurda kuşa yem olmayıp, çok şükür bugünü de görebildik diyebilmek bayramdır. Sevdiklerinle geçen her gün bayramdır. Yoğun bakımda sancılı geceyi ya da kangrene dönmüş bir ilişkiyi bitirmek de öyle. En acıktığında dumanı tüten bir somunun köşesini bölmek, korktuğunda güvendiğine sarılabilmek, dara düştüğünde dost kapısını çalabilmek bayramdır. Bir sürpriz paketinden çıkan hediye, tatlı bir şekerlemede üstüne serilen battaniye, müşfik bir sevgiyle saçlarını okşayan anne bayramdır. Ona güvenmiştim, yanılmamışım demek bayram, ömür boyu hiç aldanmamış, aldatmamış olmak bayramdır. Yeni eve asılan basma perdeler, alın teriyle kazanılmış rızkın konduğu çerçeveler ve yüklü bir borcun son taksidi ödenirken sıkılan eller bayramdır. Evde yalnızlığı noktalayan insan nefesi, akşam kapıda karşılayan yavuklu busesi, sevdalı bir elin tende gezmesi ve nice adağın ardından çınlayan çocuk sesi bayramdır. Bunların kıymetini bilirseniz, yani kadir kıymet bilmeyi öğrenirseniz, her gününüz bayram olur. Hem öyledir diye de size deli demezler. Deseler de böyle delilik, bayram artığı günlerdeki nankör akıllılıktan evladır. Her gününüz, her günümüz, her günümüz bayram olsun!